Herkese merhabalar. Nihal'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan hazırlığı olarak yine memleketimin olmazsa olmazlarından biri kete tarifiyle geldim. Hamurun yoğurma aşamasını çekemedim ama e, bütün detaylarıyla açıklamalar kısmına yazıp böyle de anlatacağım sizlere. Bizim ölçü miktarımız biraz fazla olduğu için e, siz kendi ev halkınıza yapacağınız kete miktarına göre tarifi azaltabilirsiniz. Ben dört litre süt, bir litre su, bir paket maya, tuz ve alabildiğince un ekleyerek bir hamur yoğurdum. Yoğurduğum hamuru yarım saat kadar mayalanmaya bıraktım. Çok fazla kete hamuru çok fazla böyle mayalanma süresi olmuyor. Yani en fazla bir on beş yirmi dakika veya yarım saat yeterli oluyor. Mayalanan hamurumu böyle bezeler halinde, büyükçe bezeler haline getirip e, kenarda bekletiyorum. Bezelerim biraz dinlenirken ben e, ketemin iç harcını hazırlıyorum. İç harcı için de yine dediğim gibi ölçü miktarını çok fazla verdiğim için e, kete miktarımız çok fazla olduğu için ölçüyle çok yapamadım. Unun içerisine e, bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip ve böyle helva kıvamını alana kadar, yani unla yağı iyice karıştırıyorum. Böyle katı kıvamlı, yani böyle kum gibi dağılan bir e, iç harcı yapacağız. Kete iç harcı öyle oluyor. İsterseniz bunu tuzlu veya tatlı da yapabilirsiniz. Ben ketemin yarısını tuzlu, yarısını tatlı olarak yaptım. Ve şu anda ilk tuzlu aşamasını yapıyorum. Tatlı yapacağınız zaman da yine aynı ölçülerde, aynı tarifte ekstra fazladan tuz ekleyeceksiniz. İç harcımı bitirip kenarda beklettikten sonra dinlenen e, hamurlarımı açma işlemine geçiyorum. İlk önce merdane ile bir servis tabağı büyüklüğüne gelene kadar açıyoruz. Daha sonra oklavayla böyle incelene kadar açıyorum. Şöyle ununu çırptık, e, temizledikten sonra şimdi yağlama işlemine geçeceğim. Yağlamak için ben dört, dört kilo tereyağı kullandım. Memleketimizde e, videomun başında da dediğim gibi kete Ağrı'ya özel bir tariftir. Böyle çok Ağrı'da düğünlerde, bayramlarda, Ramazanlarda özel misafirlere yapılan Çok güzel bir hamur işi tarifidir. Bunu da tereyağıyla yapınca ekstradan bir lezzet katıyor. dört kilo tereyağı kullandım ben. Tereyağını iyice eriyip rengi durulana kadar erittim. Daha sonra yufkamın her tarafına iyice gelecek şekilde fırçayla sürüp hamuru ilk önce böyle ikiye ve daha sonra yine tekrardan zarf şeklini alana kadar böyle katlıyorum. Her tarafını yağlamaya özen gösterin. Yağladığım hamurlar tereyağı içinde donana kadar biraz kenarda bekletmem gerekiyor. Ben hemen diğer yufkamı açtım ve onu yağlamaya geçtim. Ee, ilk yufkamı fırçayla yağladım ama daha sonra elle yağlamak böyle daha kolay olduğu için elle yağlamaya devam ediyorum. Ama her tarafını hiç kuru kalmayacak şekilde her tarafını iyice yağlarsanız o kete kat kat böyle yumuşacık olur. Bunu da yağlayıp şöyle kenarda bekletiyorum. Şimdi bir altı tane açıp yağlayıp kenarda yağlarının donmasını bekledim. Yağları donan yufkalarımı böyle masamın üzerine alıp daha sonra hazırladığım iç harcını hepsinin ortasına gelecek şekilde koyup daha sonra kapatacağım. Ağız kısımları böyle açma, e, elimizle daha çok açacağımız için açma aşamasında çok iç harcın dışarı çıkmaması için iyice sıkı sıkıya böyle birbirine yapışana kadar elimle bastırıp hepsini aynı işlemi yapıp daha sonra açmaya geçeceğim. Hepsini aynı işlemle yapıp ağzını iyice birbirine yapışana kadar böyle bastırdıktan sonra şimdi açmaya geçeceğim. Açma işleminde e, kete, orijinal kete böyle elle açılan, yani böyle daha sonrasında oklava veya merdane kullanmadan elle büyütülen oluyor. Böyle bu şekilde yapabilirseniz yaprak yaprak böyle kat kat bir kete elde etmiş olursunuz. Böyle elle büyütme işlemi biraz e, zor olduğu için yapamazsanız tabii oklava veya merdane de kullanabilirsiniz. Ama bizim yufka yaptığımız kete biraz miktar fazla olduğu için e, bu şekilde tabii yoruyor insanı ama inanın e, sonucu daha güzel oluyor. Ama sizler tabii üç üç tane beş tane yapacaksanız e, bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Ara ara yapışmaması için altına üstüne un serperek yufkamı yine böyle elimle açıp e, inceltiyorum.
İyice açıp incelttiğim hamurumu e, bu arada fırınımı da açtım. iki yüz derecelik fırına göndereceğim. Tepsiye aldıktan sonra yine her tarafı eşit derecede böyle e, kalınlığını, inceliğini eşit derecede olana kadar elimle yine açmaya devam ediyorum. Daha sonra üzeri için ben e, böyle bir kase yoğurdun içerisine sekiz tane yumurta, iki yemek kaşığı pekmez ve biraz da böyle sıvı yağ ekleyerek üzerine süreceğim harcı da böyle hazırlamış oldum. Fırçayla her tarafına iyice gelecek şekilde sürdükten sonra böyle üzerine eskiden şekil vermek için bir aparatlar kullanılırdı. Ben çatalla böyle şekil verdim ve daha sonra şeklini verdikten sonra çatalla birkaç yerden delikler açıyorum ki ketem kabarmasın. Pişme aşamasında böyle çok kabarıp olsun istemiyorum. Şöyle deldikten sonra önceden ısıtılmış fırında kızartana kadar, iyice alt üst kızarana kadar pişiriyorum. Bu şekilde de size göstereyim. Ketelerim pişmeye başladı ve inanılmaz derecede güzel. Böyle yaprak yaprak bir kete oldu. Masanın üzerine bir örtü serdikten sonra çıkan ketelerimi üst üste gelmeyecek şekilde, yani böyle e, çabuk soğuyacak şekilde yerleştiriyorum ketelerimi. Ve şimdi başka bir yufkamın açılışını gösterip tekrardan yapmaya devam ediyoruz. İyice incelen e, hamurumu yine aynı şekilde yağlayıp katlayıp iç harcını koymak için böyle hazırlıyorum. Buraya kadar beni izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için desteklerinize ihtiyacım var. Kanalıma abone olarak, yorum yaparak, yeni videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Son yufkamı da böyle açtım. Yine iç harcını koyup tepsiye yerleştirdikten sonra üzerine yumurta sarısı sürüp tekrardan kızarmaya bırakıyorum.
Son ketemi de pişirdikten sonra e, toplamda otuz bir tane kete yapmış olduk. Ketelerimiz pişti. Hepsini şöyle sardım masanın üzerine. Bir tanesini kesip sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde derin dondurucunuzda aylarca saklayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar.